Herkese merhaba, ben Bersah. Bu videoda Kanlı Baron Omen'in lane'deki azmini izleyecek ve takımını nasıl zafere taşıdığını göreceksin. Heyecan dolu dakikalar için arkana yaslan ve keyfini çıkar. Şahlanmak isteyen kanalımızın değerli üyeleri, videomuza hoş geldin. Bu videoda sen benden Omen istedin, ben de sana çılgın komutan Omen'i göstereceğim. Omen'i çok özlemiştin. Önceden eğlence konseptli çok çok önceden, hatta yıllar öncesinden bir videosu vardı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bersah. Videoma hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Arena of Valor'da Omen'in hem ormancı hem de solo bir şekilde... Ne oldu la, zincirlendin mi? Koçum benim. Gel la buraya. 3 kişiler. Şimdi onu bir telafi amaçlı güzel eğlence, heyecan dolu, biraz da rehber dolu bir Omen videosu ah be çekmek istiyordum. Karşımda enfes bir gıcık bir hero var. Bu hero'yu, Marja'yı sen de biliyorsun, çok gıcıktır. Niye gıcıktır? Çünkü hem saldırısı kolay, oynaması kolay, böyle çalması kolay. Can çalması da aynı şekilde kolay, zevkli bir hero. Benim fazla tercih etmediğim ama bir o kadar da tercih edilmesini istediğim bir hero'dur. Solo'da gerçekten etkili, güzel bir hero. Benim çılgın Omen'imin tabii ki de üstüne geçmeyecek. Onu yerle bir edeceğim. Fark ettiysen de zaten yaldızlı baldır zırhımızla başladık. Çünkü karşımızda full büyücü bir savaşçı var. Canımı zorlayan, kendisine yaklaştırmayan bir savaşçı var. Marja solo lane'de de güzel gidiyor. Orta tarafta da oynanabiliyor. Bayağı önce çıkmış bir hero. Sadece özel bir Mısır'ın hikayesi videosunu çekmiştik.
Al bakayım şunu. Sen de gel. Yeter artık ya. Sabrımı taşırdın. Kleopatra'nın da bir sabrı var.
Marja videosu sen de ister misin bilmiyorum artık. İstersen yorumlara yazarsın. Orta tarafa bir yardıma gitmeyi düşünüyorum. Orta tarafa bir yardıma geldim ve Wukong'u da kilitliyorum. Wukong'u tabii ki de kaçırmıyorum. Wukong'cum geldiğini gördüm vallahi işte. Hazırlıklıyım, merak etme. Ultim olsa seni öyle bir çekerdim, öyle bir içimden geçiyor ki böyle bütün kozlarımı seninle paylaşmak istiyorum ama işte ultim yok, dua et. O Wukong'a güvenme boşa. Orada Wukong olduğunu biliyorum. O Wukong var ya. Buradan bile hasar veriyor bana. Buradan bile ya, yeter artık, çalayım şu kuşu. O benim kuşum ya. Çaldığın yer. Aha Marja, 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 Marja. Senle yine kozumuzu paylaştık. Ah Kuilen ya. O benim kilimdi. Yani bu kadar insafsızlık olamaz ya. O benim kilimdi ya. Artık kulemi almanın vakti geldi yani. Vakti geldi de geçiyor. Şöyle artık kulemi alayım. Bu arada sen de fark ettiysen bu son birkaç videodur hafif biraz daha eğlence. Of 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 of, Wukong sana kill veremem, kusura bakmayacaksın. Hafif biraz daha eğlence ve heyecan konseptine döndük. Rehber videolardan, rehber videolarımız tabii ki de gelecek ama rehber videolarına değer videolarda rehberliği biraz yapacağız. Çünkü Omen eski bir hero. Omen'in hani fazla rehberliğini yapacak bir şey yok. Gördüğün gibi skill'leri tutturursan kralsın. Omen lane'in ezici bir hero. Kuleyi hızlı bir şekilde alabilen, karşı tarafı Bir yere köpek gibi bağlayabilen bir hero. Ya bildiğin kuduz köpek gibi bağlayabiliyorsun ulti. Şöyle geliyorsun, bir tane atıyorsun kuduz köpek gibi o dairenin içinde dönebiliyor. O yönden çok güzel bir hero. Of, sonra hızlı bir şekilde ikinci skill'le kaçabilir. İkinci skill'i bastığın zaman hasar azaltma da alırsın. Bu enfes bir avantaj sağlıyor. Kaçmada girmede her yönden çok faydalı. İlk skill'de zaten Gran güççüğü gibi zopanla çekiyorsun. Of! Bak mesela kaçmada birebir ikinci skill. Hasarımı da azaltıyorum. Hasarı kaçmış oluyor. Bir güzelliği de zaten manasının olmaması. Manasının olmaması büyük bir avantaj ve aşağıdaki çubuklar sen saldırdıkça dolunca, kıpkırmızı olunca o kırmızı kanlı şey bitene kadar saldırı hızın da enfes bir şekilde artmış oluyor. Wukong burada. Wukong benim telan nasıl mı alırsın oğlum, ben senden var ya. Bunun acısını öyle bir çıkaracağım ki bekle sen bekle hele hele. Neyse Quillen Allah'tan yardıma geldi. Çünkü orta tarafını müthiş zorluyorlar. Quillen'imizi ve Tayne'imizi kaybetmiş durumdayız. Orta tarafı kurtaramayacak gayrı. Kurtaramayacağız gayrı. Bu videoyu hissediyorum ki çok heyecan dolu, uzun, güzel bir video olacak. Şöyle bir ortamızı ittirelim. Mina'mıza ödün ver. Oh Mina'ya bak. Oh vallahi gelen geçen anı gibi. Adamı gördünüz. Adam kule altından girdi. Şöyle bir sol tarafı yardı. Çok kötü gidiyoruz bu arada ya. Şaka maka var ya. Bayağı kötü gidiyoruz. Quillen de ölü fitleyip duruyor ağzına tüküreyim. Nasıl bir usta bunlar anlamıyorum ben ya. Nasıl bir ustasınız siz ya? Göya ustalar biliyorum ben. Ya usta deyip geçmeyeceksin işte. Görüyorsun, ustaları görüyorsun. Ben bu videoyu çekerken elmas elodaydım. Şu an usta elodayım. Sıkıntı yok. Biraz erken içerik ürettim. Şimdi orta tarafta bir şeyler yapmak istiyorum ama olmuyor işte. Oğlum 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 yardıma geldim oğlum. Aldık onu oğlum. Çok güzel ha, Quillen'i de aldılar. Joker de tertemiz uzaktan öyle bir hasarlarını veriyor ki valla. Joker'cim senin ağzın çok büyüdü. Senin ağzının payını vermek gerek Joker'cim. Oy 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 oy. Ben nasıl bir şeyin içine girdim böyle? Biz zaten kulemiz yarıldı. Ötekilerden de bir tane. Ah bu da gitti. Telannasımızı da yediler. Yeter artık yedikleriniz ya. Allah Allah, ne kadar yemeğe meraklı aç köpeklermişsiniz siz. Alıver artık Quillenci, bir halta yarayı ver yahu. Ah, giremiyorum işte, gördüğün gibi giremiyorum, görüyorsun. Durumu görüyorsun. Al şunu şöyle atarım. Jinleri yemeğe yönelik girişimlerimi sürdürürüm en azından. Geri dönebilir miyim? Dönerim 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 dönerim. Hadi bakalım bu takımları da. Ben bu takımı taşıyacağım. Bu takımı taşıyacağım. Usta olduklarından perişan edeceğim. Hadi lan Quillen adamsın lan Quillen, ilk defa bir iş yapmaya başladın derken bu Kong'u da ben yardım ediyorum. Sen birini aldıysan, sen Jinleri aradan çıkardıysan ben de bu Kong'u aradan çıkarmıştım. Tulen yine çalmış benim kilimi. Sonunda Tane bir işe yaradı çok şükür. Allah'ım ya Rabbim ya, ben ne güzel aldım diyordum. Tulen yine çaldı ya. Bütün killerimi çalıyorlar benim. Daha 4 killciğim oldu ya. Yeter artık bu oyunu zorlamanın, bu oyunu almanın. Geldi, alın şu Mina'yı da. Çok güzel. O kill de bende kalmadı zaten. Kalmaz. Bende kill kalmaz. Bütün video Allah girdiğime pişman oldum. Boş boşuna girdim ya. Mesele gereksizdi. Burada bir hatamız. İlla ki her videoda olduğu gibi hatamızı yaptık ve kabul ettik. Daha iyi, daha yeni telefon alana kadar tabii ki de sıfırlayarak idare edeceğiz. Gel bakayım sen. Of, nasıl atamadım, ulti atmışım ya, tamam. Sıkıntı yok seni. O zaman seni de alayım ya Wukong. Wukong sen ölmedin değil mi Wukong? Sen ölmemiştin değil mi Wukong'cum? Heh, sen de bir öl.
Ondan sonra ben de bir rahatlayayım yani. Jinleri aldım. Wukong'u da aradan çıkardım. Çok güzel. Kili zaten bende kalmamıştır yine. Klasik. Bakmadım bile. Yani biliyorum kalmaz bende kill ya. Ben o kadar şanssız bir insanım ki. Keseceğim vakit adamların kili kalmıyor bende. Peki sen ne istiyorsun? Bu görüşün benim için daha önemli. Eğlence, heyecan dolu videolar mı ağırlıklı olsun? Rehber videolarla ağırlıklı olsun? Ya da üçüncü seçenek de veriyorum sana. Hem rehber hem eğlence hem heyecan dolu adil bir videolar mı olsun? Bunu yorumlarda belirtmeni istiyorum. Hangisine ağırlık verelim? Hangisi, hepsi adil mi olsun yoksa bir tarafa daha ağırlık mı verelim? Ne tarz videolar istiyorsun? Senin görüşlerin benim için çok önemli. Bunu yorumlarda yaz. Yorumlarda bunu belirt. Şöyle bir Abis ejderhasını azimli bir şekilde kesiyoruz. Evet. Abis ejderhasından bir gıdım bile vazgeçmedim. Kong şu an oyunu bitiriyor. Harita takibim olmasa zaten bu oyun gördüğün gibi bitmişti. Bak bu Kong burada. Bu Kong'cum ne yapıyorsun ya? Seni seyretmeye geldim ben de. Bir dogalaşaydık ya. Allah Allah, görüyor musun adamın sinsiliğini işte böyle. Harita takibin olmazsa Wukong çoktan oyunu bitirmişti. Biz alana kadar Abis'in gücü damarlarımda hissetmiş durumdayım. Wukong'u şu an bekliyorum. Wukong benim geldiğime hazır ya. Oğlum ben seni burada pusuya vurmak istedim. Pusu da alma. Ah yine cinler geldi. Ya yine cinler geldi. Lanet olasıca cinler. Wukong'u alayım bari. Wukong'u aradan çıkartayım. Quillen çok güzel. Quillen benim yerimi aradan çıkarttı. Quillen ara alırsın koçum. Aha yine zorlamaya devam ediyorlar. Bizi alacaklar mı bunlar? Oğlum siz kaşıntılı mısınız? Vermeyeceğim lan bu oyunu. Bu inat değil mi? Bu video YouTube videom olacak benim. Bu oyunu vermeyeceğim. İnat değil mi Wukong? Senin inadına bu oyunu vermeyeceğim. Ağzına tüküreyim. İkinci yeri de yardınız. Bir tanecik küçücük bir kulemiz kaldı. Vermeyeceğim bu oyunu ya. Hadi bakalım. Bismillah ya Rabbi sen güç ver. Turkish Power geliyor. Turkish taktil. Turkish Power geliyor ulan. Seni bir kitleyelim şuraya madem gelmek istedin. Seni bir kitleyelim. Seni bir aradan çıkaralım. Aradan çıktığına göre, çünkü sen çok fazla atlamaya meyilli bir tankmışsın. Sen bir aradan çıkıver. Ondan sonra ötekilere döneceğim. Normalde tank fokus yapmamanız gerekiyor. Ama tank fazla fazla böyle içeri atladıysa siz de omenseniz direkt çekiverin içeri. Tankın işini bitirin, sonra devam edin. Çünkü baktınız onlar ötekileri yakalayamıyorsunuz, yaklaşamıyorsunuz. Çok yaklaşsanız siz kaybedeceksiniz. Tankları da çok içeride, direkt tankları da aradan çıkarabilirsiniz. Ya illa ben tank fokus yapmayayım, illa ADC alacağım diye uğraşmayın. Baktınız imkanınız var. Tankı rahat bir şekilde alabileceksiniz. Tankı da aradan çıkarıverin. Çünkü support da önemli. Support çok yemse size, ötekiler çok gerideyse de çıkaracaksınız yani. Sadece kesinlikle tanka dalmayacağım, kesinlikle tanka bir hasar bile vurmayacağım diye düşünmeyin yani. Taktiğe göre, oranın uyumuna göre. Eğer bu build'i de merak edenler burada görebilir. Zaten bu build'i sürekli açıyorum. Bu build'i görenler buradan devam edebilir. Arcana'da tavsiye edilenler, önerilenlerden yapın. Arcana'ya ben mükemmel bir Arcana ile işte tam uyumlu bir Arcana ile girmiyorum. Yani bir usta gibi, bir Fatih gibi bütün hero'lara özel, lane'lere özel arkanalarım yok benim. Bu arkana konusunda gerçekten fakirim. Çünkü YouTube video çekeceğim diye her hero'yu aldım. Neredeyse benim karakterimde, hesabımda almadığım hero çok az kaldı. Yani 3-5 tane vardır yoktur almadığım hero. Hero almaktan dolayı arkana dizemedim.
Doğru düz bir arkanam yok yani. Yani Wukong oynasam kritiğim yok. İşte bir şey oynasam bir şeyim yok. Hep eksik arkana ile oynarım. Mesela ADC falan oynarım diyorum. ADC bile arkanam eksiktir yani. Ne tank Oy burada arada sıkıştım ben lan, beni kesecekler. Ya of. Tam TF'de beni arada çıkardılar ya konuşacağım diye. Şöyle bir alınız. Alınız oradan bir bitiriniz. Bitiriniz. Alınız. Bitiriniz orayı. Oradaki TF'ye bağlı her şey. Ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Abi ejderhasını almaya çalıştım. Bu enfes bir TF dönüyor. Orada gördüğünüz gibi bizim takım çok güzel ilerledi. Wukong ama tam tersi olarak of şu an oyunu bitirmeye yönelik girişimlerini Wukong sürdürüyor. Alıverin şu marjayı da Wukong'a dönün. Wukong'a dönün. Wukong oyunu bitirecek. Gerçi oyunu bitiremez. Şeyi bitiriyorlar. Tamam. Minyonu ittirdiler. Bir kişi geriye dönüyor. Quillen de ortadan ittiriyor. Burada oyunu bitireceğiz gibi duruyor. Tek başına Wukong orada hiçbir şey yapamaz. Bak girdi. Kendi başına öldü zaten. Ben gidene kadar bitirin gençler. Namımı yürütün benim. Böylelikle heyecan dolu oyunumuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar bir özel anlar içeren Omen videosunun da sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiysen eğer like butonuna basmayı ve kanalımıza, ailemize halen abone değilsen abone olmayı unutma. Discord'umuza özel linkimizi açıklamalarda bulabilirsin. Değerli yorumlarını, görüşlerini yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal.